İlk evlatlık olduğumu yanımda bir akrabam vardı. Bir komşunun yanına gittiğimizde bu kimin çocuğu denildiğinde, Mehmet Pirecioğlu denildiğinde o akrabamız yurttan mı alınan çocuk denildi, zaten şok oldum. İlk defa böyle öğrendim. 9-10 yaşlarında öğrendim bunu. Ailemi tabii aradım ilk başlarda, sonra bıraktım. Sonra tekrar aradım. Yani arama amacım da sadece merak için yani şu an bakıcı ailemle çok mutluyuz zaten. Ailem en büyük destekçimdir. Sadece meraklarım, sorularım bunlar gitsin diye sadece arıyorum. Tabii ki aramaya hala devam ediyorum. Çünkü aklımda onlarca soru işaretleri var. Bunlarla yaşayamıyorum. Yani yaşanmıyor.
Peki nereye bırakılmışsınız? Nasıl bulmuş seni ailen?
Zonguldak Kozlu ilçesine bağlı Topbaşı Mahallesi Kevser Camii merdiven altına koymuşlar sabah namazında. Sabah namazına girenler fark etmemiş fakat çıkarken çocuk ağlama sesi geldiğinde fark etmişler, bakmışlar çocuk var. Üstüm çıplakmış, cekete sarılıymışım sadece. Köy muhtarı bulmuş tabii beni. Almışlar oradan eve getirmişler. Üstümde de bir not. Mustafa çok hasta bakamıyorum diye. Tabii oradan da polise teslim ediyorlar. 2 gün evde kaldıktan sonra polis geliyor, alıyor beni. Sosyal güvenliklere teslim ediyor hastaneye.
Peki gidip o köyde bir araştırma yaptın mı? Bırakılan köyde, camide.
Tabii ki de gittim, araştırdım. Köyün yaşlılarıyla konuştum. Hani yerlileriyle konuştum. Ama fakat herkes aynı bir ağızdan, yani olayın olduklarını biliyorlar. Fakat kim, nasıl, nerede bıraktı onu bilmiyorlar.
Peki bugüne kadar hiçbir ipucuna rastlayabildin mi?
Bugüne kadar hiç ipucuna rastlanmadı.
Yıldız Muhtar.
Hüseyin Yıldız Muhtar beni buldu. Fakat aramaya çıktık, kimse bulamadık dedi. Yani bu kadar. Ya şu an ailemi bulursam o anki psikolojiye bağlı bir şey aslında. Hani ben şu an affetmeyeceğim desem de o an kan bağı çekebilir. Ne bileyim bir sıcaklık hissedebilirim. Yani ya kalkıp da sarılabilirim hiçbir şey sormadan da. Yani şu an ne olacağını ben bile bilmiyorum yani. Tabii ki ailem benim en büyük destekçimdir dedim zaten. Ailem de zaten beni destekledi. Çık dedi, aileni bul dedi, kafandaki soru işaretlerini kaldır dedi. Ben de onların yardımıyla zaten çıktım, böyle bir şeye de kalkıştım. Şimdi ne derim? Buradan duyuyorlarsa beni çok soru sormayacağım. Sadece bir sorum var. İlginç gelecek ama beni bıraktığında kaç defa arkasına bakmıştır? Yani sadece bunu soracağım. Yani başka bir derdim yok. Sadece bir soru yani. Kardeşlerim veyahut da Kardeşlerim varsa da onlara kavuşmak istiyorum. Ben çünkü tek büyüdüm. Hep tek sandım kendimi. O yüzden kardeşlerimi merak ediyorum.
Anne.
Bak Hatice abla, Fatma abla.
Gel.
Anne.
Gel gel bak ne diyeceğim.
Hayır.
İlk önce çeksinler, biz televizyona çıkacağız ya.
Heh, tamam.
Gel. Hadi sen tut öyle.
Şimdi sizin de tek oğlunuz var herhalde, değil mi?
Anne ben.
Evet.
Evet.
Allah bağışlasın.
Tek oğlumuz var.
Evet.
4 yaşında.
Peki bu dönemde en büyük herhalde destekçiniz eşiniz herhalde.
Ha, ama anne
Evet, eşim ve ailemdir. En büyük destek.
Bulmasını istedim ailesini.
ben bir açtık.
Ne de olsa anne babadır, kardeştir.
Oydum, yattım.
Benim kendi kardeşlerim de var.
Bir dakika.
O mutluluğu tatsın istedim.
Bir dakika. Bir dakika.
Yani o özlemle yaşamış.
Bir dakika. Bir dakika.
Bu zamana kadar aklındaydı yani.
Tamam.
Bir dakika ya.
Sürekli olarak aklındaydı. Hiç belli etmezdi ama istiyordu.
Baba bir dakika, ona bana bir şey söylesene.
Teşekkür ederim.
İnşallah buluruz.
Ha, ben yatakta yattım ve böyle yatakta yattım, kalktım.
Desene.
Ortayı septim.
Hacı'yı çok seviyorum.
Arabaya bindim.
Küçük teyzem de.
Küçük teyze. Anne Ela mıydı o?
Evet.
Ama ben büyüdüm Ela'dan.
Evet.
De artık birazcık gece olmuştu. Gece olmuştu. Sabah da uyanmıştı.
Tamam.
Sabah da kalkmıştı.
Şimdi buradan öpücük gönderelim.
Evcik köyündeyim.
El salla.
Hadi gönder. Gönder bakayım. Öpücüklü bay bay.